Merhaba, ben Sevim Aykaç. Nereden baksanız 10 yıldır dizimden rahatsızım. 3-5 yıldır da kalçamdan. Ama yani doktorlara gittim, ameliyatlıksın diye cevap verdiler. Birkaç doktora yalnız. Geceleri uyuyamıyordum kalçamın ağrısından. Dizlerimden, merdivenlerden inemiyordum. Bir poşet olsun taşıyamıyordum. Şimdi Ahmet İnanır tanıdım. Dostlar vasıtasıyla, sosyal medyada geldim. Allah'a şükürler olsun. Bir haftadır yatağımda rahat yatıyorum. Rahat kalkıyorum. Dizlerim daha iyi. Tabii ki bunun sonucu kilo. Kilom vermek gerekiyormuş. Verip geldiğim halde daha da vermem gerekiyormuş. Bu sıkıntının en büyük sorunu kiloymuş. İnşallah daha iyi olacağım. Bu arada dizlerime, kalçama, belime kök hücre yapıldı. Sonra göbek yağından onlar kullanıldı. Şimdi ben teferruatla anlatamıyorum. İnşallah daha daha iyi olacağım diye düşünüyorum. Personeli çok güzel. Ahmet Bey, Allah razı olsun. Güzel yaklaşımları. Çok memnunum. Sizlere de tavsiye ediyorum.